Arkadaşlar hepinize merhabalar. Hazırlamış olduğumuz AYT denemesini sizlerle paylaşıyoruz. Küçük bir özet geçeceğim. Bu arada 3, 4, 5 Haziran'da arkadaşlar TYT, AYT hem TYT Matematik hem AYT Matematik hem TYT, AYT Geometri son tekrar kampları yapıyoruz. Zoom'dan online bir şekilde. Detayları için arkadaşlar 0544 791 12 54 WhatsApp hattından bilgi alabilirsiniz deyip gelin şu AYT denemesini sizlere bir tanıtayım. Yapmış olduğumuz denemeyi arkadaşlar çok kıymetli yazar arkadaşlarla, sevgili Mete Akar'la, Mehmet İdris Şahin'le, Özkan Güzen'le, Fikret Emek'le, Ersin Öztürk'le, bizim yazar kadromuz Fatih Erbilli, Mehmet Yılmaz, editörümüz Cengiz Erol, koordinatörümüz Fahri Özdemir ve diğer ekip arkadaşlarımızla beraber hummalı bir çalışma sonrasında denememizi hazırlamıştık. Ancak baskısı yetişmedi. Kıymetli hocamız Nagihan Vayni de Vayni Team YouTube kanalında çözümlerini yapacaktı ama maalesef kısmet olmadı. Dediğim gibi 5 özgün yazarla 5 özgün denemeyi sizlere sunacaktık ama biz dedik ki sunamadık ama tüm öğretmen ve öğrencilere hediye edelim. Biz gönül rahatlığıyla denemeleri çıktı alıp çözebilirsiniz. Ben size sisteminden biraz bahsedeyim. Bakın sevgili arkadaşlar, denemeler karşınıza geldi. Kazanım ölçerimizde soruların zorlukları zaten verilmiş. Her soru kaç puanda, nasıl bir zorlukta, doğru yanlışın not edersin. Bakın arkadaşlar, buradaki denemelerin her biri özellikle sınavda hem eksiklerinizi göstersin, hem yorum becerinizi artırsın, hem de neyi doğru neyi yanlış yapıyorum size bunu göstersin diye hazırlandı. Geometrileri biraz zor olabilir belki. Ama şunu bilin, AYT geometri kolay olmayacak. Ondan sonra hocam nereden bildiniz demek yok. Söylüyorum işte. Bu sınavda sizin için özellikle üzerinde durduğumuz kazanımlar var arkadaşlar. Dizilerde, ikinci derece denklemlerde, fonksiyonlarda, grafiklerde, trigonometride, analitikte özellikle çizimle alakalı soruların geleceğini çok iyi biliyoruz. Buna dair çalışmaları bilhassa yapmanızı istedik. Logaritmada nasıl bir böyle günlük hayat ya da yaklaşık değer ya da logaritmanın toplam fark özelliklerinin kullandırılacağı bir soru karşınıza gelecekse biz de buna dair çalışmayı şimdiden yapmanızı istedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın 3. denemeyi de geçtim. Çok farklı sorular var burada. ÖSYM şu 39. sorudaki gibi bir soruyu neden sormasın diyorum. Evet, 4. deneme gerçekten çok hoş bir deneme, onu söyleyeyim. Hani bu 4. denemedeki başarınız gerçekten aşağı yukarı AYT ile alakalı başarınız hakkında da bilgi sahibi sizleri edecektir diye düşünüyorum. Özellikle geometri yine çok güzel oldu. Şimdi bakın geldik 5. denemeye. Denemeler asla çok zor değil, onu söyleyeyim. Bu 5. deneme bizim yazdığımız deneme arkadaşlar. Yani Akça hocanızın sizler için yazmış olduğu denemenin sorularını görüyorsunuz şu anda. Ve gerçekten benim çok beğendiğim, çok tadında bir deneme oldu. Yani logaritmada niye şu 13. soru gibi bir soru gelmesin, bakın tekrar söylüyorum. Ya da 16. soru gibi bir fonksiyon sorusu. Hocam bu denemeyi nasıl herkese vereceksiniz? Herkese göndereceğiz. Arkadaşlar bana WhatsApp'tan ulaşan 0544 791 12 54 WhatsApp hattındaki tüm arkadaşlara PDF'ini atacağım ama daha basit bir çözüm hocam yok mu? Google Drive linkini açıklamalara ekliyorum. Oradan ne yapabilirsiniz? Evet, bravo. Oradan alabilirsiniz. Tıklayıp indireceksiniz. Bakın hem mesela trigonometride bir periyot sorusuyla karşı karşıya gelirsek grafik, işte buradayız. Arkadaşlar analitik geometride mutlaka simetriyle karşılaşacağız. Bu 32. soru çok beğendiğim bir soru. 33 öyle, 35 öyle, 38 öyle. Ya çok iyi. 37 bak sorulabilecek bir dönüşüm geometrisi sorusu. 30, 39 ve 40 yine sorulabileceğini düşündüğüm kesik koni ve karedik prizmanın tersinin kullanıldığı bir soru. Ya çok iyiydi bu 5. deneme, onu söyleyeyim. Arkadaşlar umarım sizlere fayda sağlayan son bir çalışma olmuş olur. Tadında asla çok zor olmayan, geometrilerinin biraz daha ölçücü olduğu, temel kavram sorularının görece daha kolay olduğu, fonksiyonda grafik yorumundan parabol yorumuna kadar onlarca soruyla sizleri buluşturduğumuz, binlerce öğrencinin şu an indirmiş olduğu, sevgili Eyüp Bey'e, Barıştıran Matematiğe, Yektuğ Mata, tüm YouTuber arkadaşlarla hamleleriyle Geometri Şükran Hocama çok teşekkür ederim. Bu dokümanı onlar da sizlerle, öğrencileriyle paylaştılar, paylaşıyorlar ve şu anda yüzlerce öğrenci arkadaşımız hocam Allah razı olsun çıktıyı aldım, hocamla çözüyoruz, öğretmenlerimiz biz kullandık, kullanıyoruz hocam. Öğrencilere böyle bir imkan sağladınız diyorlar. Biz gerçekten bu konuda çok müsteriyiz. Ben de mümkün olduğunca her denemeden en beğendiğim soruları yarın itibariyle kanala yüklemeye başlayacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Mutlaka bu denemeleri çözüp sınava öyle girin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere ve mutlaka bu denemede yakaladığımız sorular olacak. Bu bizim hakkımız zaten. Biliyorsunuz Türkiye'de soru yazarlı eğitim veren tek kişi benim. 20 bin aşkın öğretmenimizle bu eğitim verdik. Dolayısıyla emin olun bu dokümanda sınavın mantığında sorularla buluşacaksınız. Zaten aksi olsa bir problem olurdu. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.